Evet, benzini aldık. Ay ay. Tiger'ın da keşifinde karnı doydu. Motorumun adı Keşif bu arada. Dedemin de motoru varmış. Adı Keşif'miş. Ben de ona ithafen bunun adını Keşif koydum. İşte Explorer'da zaten bir çeşit kaşif demek. Öyle yakın oldu. Şöyle bakayım, ceplerimde kapalı. Tamam. Evet, artık hava kararmadan biraz yol alalım. Yeteri kadar durduk, durakladık. Eğirdir 42. Bakalım buradaki yollar nasılmış. Ortam yeşillenmeye başladı ama. Kamyonu da geçelim. Evet, bu rotayı ben beğendim. Oo, Köpek. Atlama yola. Aferin. Gelendost restoran. Evet, belki burada da yenebilir. Evet, biraz virajları kovalayalım bakalım. Şu araba çıkar mı? Çıktı. Oo, konvoy var ya. Bu öndekinin sıkıntısı ne acaba? Ha, dönecekmiş. Aslan Civic. Arslan Civic pardon. Evet, size böyle güzel akşamüstü manzaraları böyle aşama aşama geçiyoruz bakalım. Şurada açıldı. Bölge Trafik Amirliği. Çevirme var mı? Yok. Bu limit noktası takibi çok kritik viraj işlerinde. Hani hızınız çok mu, iyi mi, daha gaz açabilir misiniz? O limit noktasının işte ilerlemesi, durması ya da size yaklaşmasına göre oradan bir kendinize şey yapıyorsunuz. Gerçekten kritik.
Hacılarmış burası da. Şu yol bir açılsa. İki araba daha geliyor. Sonrası. Evet. Kesiciye girdik ya. Böyle olsun istemezdim. Radar mı acaba? Saklanmış oraya ama yok, değil galiba. Değil. Aa, Eğirdir Gölü'ndeyiz sanırım. Vay vay vay. Vay. Güzelmiş ya Eğirdir. Ben buraya çocukken böyle babam bir kere getirmişti. Yumurta sarısına bulanmış balık falan, öyle bir şeyler yemiştik. Bayağı deniz gibi. Şimdi Google Maps'ten baktığım kadarıyla hep böyle gölün kenarından gidiyorduk. Göre göre. İnşallah öyle olur. Bakalım. Şu kuşlar çok korkutuyor beni ya. Burada ne varmış? Ertokus Kervansarayı. Göl kenarında mıymış? Göl kenarında mıymış? O iyiymiş. Evet, yarın 7.30'da eğitim başlıyor. Hadi bakalım.
Şu ağaçlar biraz inse de gölü görsek ya. Evet. Wow. Sandal da koymuşlar. Şu an artçı olmayı isterdim ya. Şu manzarayı biraz rahat rahat izlemeyi. Gerçekten deniz gibi. Burada da bir tane kaya var. Arayı patlattılar herhalde zamanında. Uhu. Şuraya bak. Vallahi yola bakamıyorum ya manzaradan. Şunu salayım biraz, bir açılsın. Ah, bir cigara mı yaksam acaba? Hadi şu motoru 50'ye bağlayayım. 56 bağlan 57. Bir cigara yakayım ya. Şurada. Vallahi pek güzelmiş. Da bu kamyondan biraz uzaklaşmak istiyorum ben. 50 ile gitsek. Vay be.
Gerçekten de muhteşem. 50 ile giderken de tabii motor dengesiz oluyor. En azından bir 70 falan yapmak lazım herhalde denge için. Evet. Ama manzaramız bitti tabii biz sigarayı ayarlayana kadar. Geç bakalım, sen de geç. Şunu 65'e ayarlayayım. Şöyle manzaraya baka baka keyif yapalım. Size de biraz rüzgar sesi geliyor olabilir artık. Kusura bakmayın. Vizörü açtım. Çok büyükmüş ama Eğirdir Gölü. Şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Heh, burada açılıyor sanki önümüz. Evet. Buralar keyif yapmak için daha uygun. Ha, buraya da işte buralar mola yerleri asıl. Buralara gelmek lazım.
Bu da bayağı karalar çıkmış. Göl seviyesi biraz düşük galiba. Şimdi diyeceksiniz ki tabii sağa bakıyorsun motor yol sola dönüyor ama ona artık alıştık yani. Çeneyi çevirmeden de dönebiliyoruz. Evet, yolda tehlikelenmeye başladı. Gerçekten muhteşem ya manzara. Hiç böyle viraj miraj gözüme gelmiyor şu an. 53'ten de aşağı düşme artık kamyon ya. Aman bir keyif yapalım dedik. Bayağı koylar falan var ya. Vay be. Hakikaten iyiymiş. Neyse ben şu sigaramı bitireyim de ufaktan biz yola konsantre olalım. Ah, İzmariti de cebimize koyduk. Şu sigarayı da cebimize koyarsak bizim iş tamam. Da birinin de gaz vermesi lazım. Mesela ya bu da 50'nin altında niye çalışmıyor arkadaş? Ne kadar saçma. Evet. Evet, geri yolumuza dönebiliriz sanırım.
Biraz da yolun keyfini çıkaralım. Arada bakarız. Burası da valla Finike Kaş yolu gibiymiş ya. Oy yavrum benim, virajlara bak. Asfalt kalitesi de iyi. Burayı tavsiye ediyorum motorcu arkadaşlara. Tabii artık bir hangoff hak ediyor buralar. Başlamıştık. Bitti mi hemen ya? Vay arkadaş. Mescidi de yeşil yazacağım diye otoyol tabelasıyla yazmışlar. Evet, gölden uzaklaştık. Burası da İnebolu yolu gibi oldu ya. Vallahi kaydı kapatasım gelmiyor. Her anı ayrı bir güzel yolu. Çık bakalım turnaya.
Hadi oğlum, araba geliyor hadi. 80 saatte geçiyorsun. Heh. Teşekkür ettik ona da. Ama Shell yok yani bu güzergahta. En son Shell'i Polatlı'da gördüm. Oradan beridir görmedim hiç. Opet gördük iki tane. Ama Shell yoktu bak, böyle ayıcıklar da var. Otel Altın Göl. Yine gölün kenarına indik. Burada Eğirdir'in ilçe merkezi herhalde. Evet, aynen öyle. Biz nasıl gideceğiz navigasyon bize bir bakarak oldu ya. Hiçbir şey yazdığın yok. Ne diyor? Sola dön diyor. Peki. Orada bir su festivali dönüyor herhalde.
Vay, göl manzaralı ev ha, mantıklı. Buradan dönüyormuşuz. Evet, Aksu'ya doğru. Antalya Aksu. Bak Antalya düz diyor. Tabelaya göre gitsen başka yola gideceksin. Ama biz Aksu'ya gidiyoruz. Aksu'dan gireceğiz yani Antalya'ya. Neymiş? Kovada Gölü. Da duralım biz. Başpınar Tabiat Parkı ya. Bayağı da aslında gezecek yerler var. Nasıl ya? Gene mi yanlış girdik? Ama böyleydi. No network. A yok yani. Benim şu navigasyon işine bir bakmam lazım. Bu yol Antalya Aksu'ya gitmiyor mu işte? Başka Aksu mu var acaba? Navigasyonda kafayı yedi. Bir yerde durup bir baksam mı acaba ya? Öf. No network. Acaba bir yerde durup baksak mı?
Şurada bir yerde durayım ben, bir navigasyona bakayım 2 dakika. Emin olamadım doğru yere gidip gitmediğimizden. Şurada durup bir bakalım. Evet. Ben şu yola bakayım. Tekrardan açarım kaydı.